Saatli Maarif Takvimleri ve İmişehir Köyü mutlu günler diler. 5 Nisan Pazartesi Avukatlar Günü. Kahramanmaraş Madalya ve Kardeşlik Günü. Kahramanmaraş'a İstiklal Madalyası verildi. 1925. Toplumumuzun bütün dünya ile teması normal ve zorunludur. Bu yüzden adalet seviyemizi bütün medeni toplumların adalet seviyesinde bulundurmak zorundayız. 1922 Gazi Mustafa Kemal. Adalet yoksa cesaret de yoktur. Benjamin Franklin. Hak, hukuk, adalet. Kim haklı kim haksız aslı bilinmez. Olayların failleri bulunmaz. Yaşanılsa bile adam olunmaz. Hak, hukuk, adalet olmayan yerde. Aşık Mustafa Kurbanoğlu. Avukatlar Günü. Atatürk 5 Nisan 1923'te Ankara Barosu'nu açmış ve adaleti Türk avukatlarına emanet ederek bugünü Avukatlar Bayramı ilan etmişti. Fertlerin hak ve özgürlüklerini savunan, demokratik, laik, sosyal ve hukuk temellerine dayanan devletin devamının güvencesi olan değerli avukatlarımızın günü kutlu olsun. Günün tarihi. 227 yıl önce bugün 1789 Fransız devriminin liderlerinden Danton, giyotinle Paris'te idam edildi. Zayıf, daima adalet ve eşitlik ister. Halbuki bunlar kuvvetlinin umrunda bile değildir. İnsanların arzularının sonu olmadığı için bu arzuları tatmin edecek vasıtaların da sonu olmamasını isterler. Aristoteles. Hareketsizlik ruh sağlığını bozuyor. Avustralya'daki Deakin Üniversitesi'nden bilim adamlarının araştırması hareketsizliğin sadece beden değil ruh sağlığını da etkilediğini gösterdi. Hareketsizlik, diyabet, obezite gibi birçok kronik hastalığa yol açıyor. Günde 10.000 adım, Dünya Sağlık Örgütü formu ve sağlığı korumak için günde 10.000 adım atılmasını öneriyor. Nisan ayında 3. Bahçıvanlık. Kalem aşısı işi sürdürülür. Sonbaharda yaprak aşısı vurulmuş fidanların aşağıdan aşağı kısmında fışkıran tomurcuklarını koparmalıdır. Bu suretle aşılar kuvvetlenir. Her nevi çelik yapmaya devam olunur. Yaprağını dökmeyen ağaçlardan daldırma yapılır.